Karşıya geliyor. Trump da diyor ki ey solcular diyor kışkırtmayın diyor.
Evet.
Trump olayı anladı. Abi çünkü
Bugün tweet attı. Radikal solcular ayıp oluyor diye.
bir de şu var.
Ayıp ediyorsunuz diyor.
Karısı evet. Abi, ABD derin devleti polisin karısını boşalttırdı. Hemen devreye girdi.
Evet.
Dedi ki bırak o adamı. Bu oyunu gördüklerini ki görmemeleri biz buradan görüyoruz de ABD görmeyecek bunu.
Aynen.
Görüyor. Anladılar. Daha önceki mukavemet yok. Ama diğer güç de kaşımaya devam ediyor Amerika'yı içeriden. Çünkü kalabalık bir siyah nüfus var. 40 milyona yaklaşan bir işsizlik kitlesi var. İşsiz bir kitle var.
Bir de Latinler var bir de çok fazla.
Mutsuzluk var. Korona var. Evet, evet. Şimdi yani o yüzden burada Trump'ın seçilmesi, bunların hiçbir önemi yok.
Yani çok kolay bir kıvılcımla
Amerikan tarihindeki en önemli başkan Kennedy'ydi. Dünyadaki sistemi bozmak istemek için, bozmak adına hamle yapan tek adamdı, öldürüldü.
Evet.
O yüzden Amerikan demokrat ve cumhuriyetçi ayrımı olsa da son tahlilde derin devlet istediklerini yaptırır. Çünkü Obama nasıl geldi, ne hale geldi? Geldi, dünyayı değiştirecek gibi ama ondan sonra kenarda durdu. Her şeye imza atan bir adam haline geldi. O yüzden Trump konuşuyor konuşuyor fakat işi yapan Pompeo. Trump sadece konuşuyor.
ve bir
George Bush'u hatırlarsınız 2000 yılında kaybediyordu. Al Gore kazanıyordu Florida'da.
Tabii. Bin oyla kazandı.
Bin oyla her şey değişti.
Şimdi onu ABD derin, deminki dediğim gibi Bekir, Trump seçimini sordun ya, Al Gore kazandı ama dedi ki ABD derin devlet, bir dakika oyları tekrar sayacağız.
Evet.
Girdiler Küba mahallesine, mahkeme kararıyla 837 oyla yani Bush başkan seçildi, dünyanın kaderi değişti.
Evet.
Buna kim karar verdi? Seçmen mi? Yok. Sandık memurları mı? Yok. ABD derin devleti.
Evet. Kesinlikle.
şimdi Emre bir kıvılcımla Amerika çok kolay kan gölüne dönebilir.
Evet.
Pandemi sürecinde, pandemi başladığından beri silahlanmadaki rakamlar kaça çıktı Amerika'da?
Çok önemli. Mart 20'den itibaren, Mart 20, evet 20 Mart 2020 tarihinden itibaren yani 30 Mayıs tarihiyle 33 milyon silah satıldı Amerika Birleşik Devletleri'nde.
Bir dakika, Mart 20'den itibaren.
Bir yıllık rakamı vereyim isterseniz. Yılda sadece 24 milyon silah satılırken yaklaşık 2,5 ayda onun 1,5 katı silah satıldı.
Evet. Mustafa Bey, çok kısa bir sürede, birkaç ay içinde 33 milyon silahın satıldığı Amerika'da siyahların kalabalık olduğu Harlem'desiniz ve arkanızda da kalabalık gittikçe artıyor. Genellikle olaylar...
Tutunmakta zorlanan Latinleri ve siyahileri Güneydoğu'da başka bir şeyi, Suriye'de başka bir şeyi. Bu dediğim gibi Amerikalılar, ya sen Amerika'yı yıkacaksan o güçlü yapının en zayıf yerini bulacaksın. Şimdi onun muadili güç bunu yapıyor. Amerikalılar da Orta Doğu'ya indiği zaman bizim canımız nerede yanar? PKK ile yanar. Onu kaşıyor.
İniyor Arap Baharı'na, oradaki gelir düzeylerindeki farkları kullanıp sosyolojik olarak kaşıması gereken her yeri kaşıyor. Devletler arası ilişkiler, yani savaş biçimleri zaten böyledir. Silahtan önce başvurulan yöntemler budur. Şu anda Amerika'ya diyorlar ki arkadaş, Çin'in ve arkasındaki İsrail, oligarklar ve Londra üçgeninin gücünü kabul et. Bu küresel egemenliği bizle paylaş. Amerika'yı Amerika yapan da diyor ki Vatikan, Kutsal Roma Cermen'in devamı olan Alman ekolü ve Amerika'nın içindeki derin devlet, tamam, diyor ki hayır, buna izin veremeyiz. Bütün savaş bu.
Ben yeni bir dünya düzeni kuracağım diyor Amerikan derin devleti.
Amerikan diyor bir kere öncelikle şu diyor, dolar diyor bendedir diyor. Yerine dijital para gelecekse ona ben karar veririm ve rolleri, kartları ben dağıtırım diyor. Amerika bunu yaptı fakat her taraf kan ve gözyaşı. Karşı masada diyor ki arkadaş bak diyor, İsrail bile senden gitti diyor. Çünkü İsrail, bunu 2 haftadır söylüyorum, İsrail'in yer değiştiriyor olması, Yahudilerin önemli bir kısmının Çin'in yanına doğru evriliyor olması yeni sistemde, yani bu son final maçında önemlidir. Sonuca tesir eder. Tarih bize bunu gösterdi. Yani 1490'larda Yahudileri sürdüler İspanya'dan. Geldiler. Kabul etsek de etmesek de Osmanlı'ya çok büyük destekler oldu. Sonra çeşitli sahiplerle biz bunları sürdük. Önce Orta Avrupa'ya, sonra İngiltere'ye gittiler. 1700, yani İngiltere'nin hamurunda da bu Yahudi nüfusunun onlara verdiği katkı çok fazladır. Bunlar çok konuşulmaz ama şu anda temel itibariyle bize okutulmadığı için biz bilmiyoruz. Anglo-Sakson dediğimiz, yani Anglarla Saksonların ana vatanı Almanya'dır bugünkü anlamda. Peki bunlarla kavga eden Tötonlar kimdir? Onlar da Almandır. Aslında Alman içi çok çekirdekte iki Alman sorununu biz dünyanın tümünde yaşıyoruz. Yani Alman, Tötonlar dediğimiz Kudüs'e giden Katolik hacıları koruma sağlayan ve daha sonra bunlar şövalye kisvesi altında çoğalan bir takım yapılardır. Ve bunlar Vatikan'la beraber hareket eder. Ve bir uçta da Almanya vardır. Buradan kaçanlara bakın, son 2013'ten sonra kırılmadan pek çoğu Almanya'dadır. Neden Papua Yeni Gine'ye giden yok da Almanya'ya ya da ABD'ye gidiyorsun? Çünkü ikisi arasında bir bağ vardır. Dünyayı beraber yönetmek istemektedirler. Yani Almanya, Vatikan, ABD uzanır. ABD'nin içinde olan Londra çıkınca Londra, İsrail ve Çin arasında bir üçgen kuruldu. Şimdi dünya bütün, yani 200 ülke bu eksenin dışına çıkamaz.
Tuvalu bile çıkamaz.
Hangi eksene girecekler? İki eksen var bak.
İki eksen var. İki eksen var. Lamıcım yok.
Ne?
Birinci ve İkinci Dünya Savaşı kimle yapıldı? Almanya, İngiltere. İkinci Dünya Savaşı kim yapıldı? Almanya, İngiltere. Diğerleri gelmek zorunda. Çünkü iki Alman kavga ettiği zaman, yani Kraliçe Elizabeth Almandır. Bakmayın siz o Windsor diyoruz ama 1917'de değişti ismi.
Evet.
Almandır. Ama neden? Çünkü Roma istila edinceye kadar bu Cermen nüfusları İngiltere'de çok nüfus saldı. Yani Wessex'e şuna buna girmek istemiyorum. Çok da kafa karıştırmak istemiyorum. Ama İngiltere'nin hamurunda bir Alman kabileler, unsurlar vardır, soylar vardır. Anglo-Sakson böyle. Peki bunlarla kavga eden Tetonlar kim? Onlar da Alman. Ama bunlar dünyanın her yerinde. Çünkü yer altında masonik yapılanmalar, Bilderbergler, Trilateral komisyonlar, şunlar bunlar var. Şimdi sade vatandaş bakıyor, dünyada anlamıyor. Hong Kong'da ne oluyor? Minneapolis'te ne oluyor? Türkiye'de ne oluyor? İşte bu oluyor. Bu oluyor. Bu güçler dünyayı paylaşırken Türkiye gibi önemli ülkeyi yanında bulmak ister. Türkiye'nin sorunu şu anda kendi rotasına karar verdiği için, kendi çizgisinde gitmek istediği için iki taraftan çekiştiriliyor.
Şimdi Ergün, Trump dedi ki bak Afganistan'dan askerlerimi çekeceğim dedi.
Evet.
Geçtiğimiz hafta bir olay patlak verdi. 1962'de Çin Hindistan'ı işgal ediyor. Himalaya bölgesini işgal ediyor.
Evet.
Bayağı bir savaş çıkıyor. Sonra işte anlaşma, geri çekilme ama bir hafta önce, 10 gün önce, bir hafta 10 gün içinde Hindistan'la Çin sorunlu Himalayalar bölgesinde birbirine girdi. Silahlar konuştu. 100 yaralı var.
Evet.
Amerika'nın en büyük planlarından biri.
Şimdi bak 1 milyar 500 milyon nüfusu olan
Evet.
Ne zaman oldu?
bir ülkeyle 1 milyar 300.
Ben kaçırdım. Ne zaman çatışma oldu?
Geçen hafta. Geçen hafta.
Bir hafta, geçen hafta.
Peki Yazboz'da Trump'ın Modi ziyaretinin çok önemli olduğunu biz kaç kere söyledik?
Evet.
Amerikalılar Türkiye'yi bölgede savaştırmak istiyorlar. Çin'le Hindistan'ı dengi dengine savaştırmak istiyorlar.
İki tane
Evet.
Ha, bu arada bendeki bir en az 100 uyuyan hücre CIA'den Çin'in içinde.
1,5 milyara yakın nüfus.
Çin'in Amerika'da neyi var bilmiyoruz. Ama İngiltere'den dolayı çok gücü vardır. Ama şimdi iş zaten bak Bekir,
Çin'i dörde bölmek istiyorlar. Hong Kong, Uygur, Çin, bir de milliyetçi Çin var, Tayvan.
Tayvan'a.
yani Çin rolünü kabul etse bölmezler. Çin modern köle olmaya razıysa Amerika hiç problem yok. Üretim canavarı olmaya devam eder. Ama Amerika kişilikli bir şey istemiyor. Diyor ki benim dediğimi yapacaksınız. Türkiye'yi bölgede, işte Suriye'de ateşin içine attılar bizi. Karşımıza kimi diktiler?
Rusları.
Rusları. Aynı şekilde.
Hani Rusya ile Amerika karşı karşıyaydı? Ben söylemekten dilimde tüy bitti. Hani karşı karşıyaydı? Peki Libya'da kimle kavga ediyoruz?
Rusya ile.
Hani Rusya ile Amerika karşı karşıyaydı? İşte bazı şeyleri gözden kaçırıyoruz. Bazı şeyleri atlıyoruz. Atlayınca da göremiyoruz. Şimdi Hindistan'la Çin'i kapıştırmak isteyen, Pakistan'ı unutmayın orada, Pakistan dönemi.
Şimdi her iki sınırda da Çin de askeri uçak pistleri yapıyor.
Düşün.
Yığınak yapıyor.
Sınırda, evet.
Binlerce asker getirmiş iki tarafta.
Evet. Evet. <laughs>
Çin üs kurmuş. İnanılmaz bir hareketlilik var. Eller tetikte. Herkes burnundan suluyor. Bir kıvılcım 1,5 milyar nüfuslu iki ülkenin savaşta dönüşecek noktada.
Evet. Evet. Biz yoksa ne konuşuyorduk düne kadar? Çin'in başında bulunduğu ekiple beraber güneş doğudan yükselecek. Doğuyu karıştırıyorlar şimdi. Hong Kong, Hindistan, Pakistan.
Ben diyordum Afganistan'a niye çekiliyor? Hindistan'la Çin'i savaştıracaksan, yangın çıkacaksa orada yangından mal kaçırırsın.
Evet.
Ya bir yere çekilmez o tabii.
Askerini kaçırırsın <laughs> yani.
Şimdi kendi terörist unsurlarını sızar, sızmasını sağlar, ondan sonra askere çeker.
Evet.
Gayri resmi savaş yapar.
Evet.
Şimdi Amerikalılar Pompeo, Trump, Uygur Türkleri için inanılmaz destek atıyorlar. Ne güzel, oh çok güzel, biz bundan mutlu oluruz ama Uygur Türklerini sevdiği için mi yapıyorlar bunu?
Tabii asla.
Ha, Çin'le hesabı var. Çin'i içeride tutmak için, içeride sıkıntısını büyütmek için, bölgedeki bakışını değiştirmek için Uygur kartını kaşır. Çünkü bütün büyük devletler bunu yapar. Onlar da siyahlar üzerinden bunu yapıyorlar ABD'ye.
Hindistan'da başbakan, devlet başkanı çıktı televizyonlarda havamız çok kirlendi, zehirli gaz atıldı. Büyük ihtimalle bu Çin tarafından geldi diye. Şimdi böyle suçlamalar, ağır suçlamalar yapılıyor.
Açıklama yaptı, resmi açıklama.
Zehirli gazla saldırdılar bize diye.
Çünkü şunu düşünebiliyor muyuz Bekir? Yani 1 milyon Hintli Trump ve eşini karşıladı.
1 milyar 353 milyon.
Tabii bak. Şimdi orası da yoksul bir ülke. Çin'de 90 milyon milyoner var. 1,5 milyon 90 milyonu insan gibi yaşıyor. Hindistan'da bu nüfus daha az. İş gücü ucuz. ABD şunu çok rahatlıkla söyleyebilir. Gel yeni Çin sen ol. Ben çekebildiğim kadar kendi yerli sermayemi, üretimi Çin'den çekeceğim. Bir kısmını sana vereceğim. Hindistan'ın buna hayır deme şansı var mı? Adam aç.
Kesinlikle yok.
Adam aç.